Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Aslında çok rahat değil ama.
karakter bulacağız. Karakter bulacağız. O karakterlerin ismini, sesini falan. Hadi başlayalım. Hadi başladık. Bu yukarıdaki resmi hangi karakter yüzüdür? A. Rico, D. Daryl, D. Nani, D. Rico. Rico. Rico, Rico. A. Rico. Daryl mı? Ya kaybettik. 5 puanımız gitti. Evet. 5 puan gitti abi. İkinci soru. Yukarıdaki resim hangi karakter yüzüdür? Bu çok kolay. A. Rico, B. Nani, C. Barley, D. Lu, B. Nani. Çok kolay. Nani. B. Nani. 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 Nani bence doğru. Evet, Nani. 5 puanımızı. Arkadaşlar şu an 5 puanım oldu. Evet. Üçüncü soruya geçelim.
Yok, tamam abi, onlar orada kalmış.
Yukarıdaki resmin yüz hangi savaşçınındır? A. Rico, B. Barley, C. Surge, D. Lu. Rico, Rico. Rico'ya ait. Bence Rico.
2 saat 2 saat duruyor.
Rico, Rico, Rico doğru.
Onlar
Rico.
tamam.
Buraya kadar izleyenler de abone olup like atsınlar. Eğer bu videoya
Tamam hepsi.
Eğer 5000, 5000, 10.000 like gelin, buraya 10.000 like gelince bunun ikincisi gelecektir. Evet, Rico 5 puan daha aldık. 2 tane 5 puan aldı ve 10 puanımız oldu. Birinci soruyu bilememiştim. 10 puanım var şu an. Dördüncü soruya geçtik. Yukarıdaki resimdeki yüz hangi savaş? A. Spike, B. Lu, C. Sprout, D. Mr. P. Sprout. Sprout. Bence Sprout. Hayır. Sprout değil. Sprout, Sprout. Sprout. C. Sprout doğru, eminim. Evet, Sprout. 5 puan daha aldım.
Tamam.
Evet, 5 puan daha aldım. 5. soru.
Tamam doğru.
Hemen.
Buraya da indirdi de artık. Abi işte bak senin sıkıntın bu biliyor musun?
Yukarıdaki resmi hangi?
Salih abi. Benim şoför çalıştırmak.
Bu arada 15 puanımız oldu. Yukarıdaki resmindeki yüz hangi karakterin yüzüdür?
Şimdi bizim çalışanlar bugüne kadar hep mal sahipleri çalıştı.
A. Mr. P, B.
Adamın kamyonu vardı.
Gales, C.
Geldi orada.
Spike, D. El Primo, Mr.
Kendi çalıştı.
P.
Şimdiye kadar hep öyle çalışıldı.
Cevap Mr. P.
Tamam mı? Şimdi bu işin içine şoför girince hem araba kazanıyor, hem şoför arabayı zor kullanıyor, hem ondan sonra mal sahibine para kalmıyor.
Mr. P bence. Evet. Mr.
O zaman sıkıntı çıkıyor.
Evet, 6. soruya geçelim. Şimdi 30, şimdi de
Ya işte o zaman Ali'ye de söyledim.
20 puanım var karakter.
Ben dedim ki bak sen mi çalıştırıyorsun, şoför mü?
A,
Şoför çalıştırıyor.
Max.
Tamam mı? Benim adamım var dedi.
Max.
Ve he, he.
Evet, doğru.
Yok, Ali'nin zamanında da çalıştırdım adamı.
5 puan daha aldık. 25 puanımız oldu. Bir bakalım.
Ya o mecbur değil de o otobüste çalışıyor.
Hadi 7. soruya geçelim. 5 puanla devam ediyoruz.
Ya bu işte mal araba senin olacak, sen de şoförünü yıkayacak.
Yukarıdaki resmi hangi karakterimiz kolay. A.
Öyle parayı kalır.
Piper, A.
Mesela şimdi bu araba senin olduğunu düşün.
Piper, B. Amber, C.
Başka bir mesleğin olmadığını düşün.
Jessie, D. Penny.
Sana 5-6 milyar para kalır.
Amber. B. Amber doğru.
5-6 milyar bir adama yetiyor.
Amber.
Adam gidiyor araba.
Evet. Doğru. 30 puanımız oldu şimdi. Şimdiden 30 puanımız oldu. Yukarıdaki resimdeki yüz hangi karakterin yüzüdür? A. Colt, B. Crow, B. C. Bull, D. Bo. Bull. Bull. Evet, bu. Şimdi 35 puanımız oldu.
Ya benim yanımda benim dışarıdan buraya yok bizim.
9. soruya.
Ha.
9. soruya geçelim.
2 milyar, 2 milyar 825 milyar asgari ücret alırlar, sigortalarını.
Yukarıdaki resimdeki yüz hangi karakterin yüzüdür?
Bütün kargo şirketleri öyle.
A. Mortis, B.
Yani herkes
Bibi, C. Shelly, D. Yine Shelly. Shelly. Çok kolay. Evet, 5 puan daha aldık. 40. 40 puanım oldu arkadaşlar. Yukarıdaki ALV hangi karakteri kullanır? Amber. Dur arkadaşlar, orayı ben daha bakamadım. Yukarıdaki alev hangi karakteri kullanır? A. Barley, B.
sen bu arabayı satma.
Carl, C. El Primo, D. Amber. Amber. Amber, Amber. Amber bence. Çünkü alev püskürtü. Tek alev püskürten Amber var.
Ya biz senin çekme karakteri çekmen için de bunu sana söylemiyorum.
Amber. Evet, doğru. Evet.
Yani yok yok.
Ve şimdiden 40 puanım oldu.
Sen haklısın.
Ben 40 puanım var.
Zaten bir sahipleri
Yani abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Diyor. Baktım ama mal sahipleri olmayanlara hep genelde aldım diyor.
Bu videoya 10.000 like gelince bu serinin ikincisi gelecektir.
Ben konuştuğum adamların bir şoför de diyor. Razı bana.
Evet, 10.000. Şef çekmeyi seven karakter hangisidir?
Tamam dedim. Ben arayamadıkça dedim. Ben şoför çalıştığı zaman ben kazanamam dedim.
A. Emz, B. Colt, C. Surge, D.
Hiç mal benim de diyorum çalışan çalışanların hepsinden mal sahibi.
Jackie. Emz. Çünkü sadece Emz'in telefonlar fotoğraf çekiyor.
Şoför
Surge'üm yok, Jackie'nin yok, Colt'um var. Sadece Emz'in var. Emz, A. Emz doğru.
başka kargolarda adam. Vallahi bilmiyorum. Bunlar
Bakalım. Evet, Emz ve 45 puanımız oldu. 12. soru.
şimdi bak, şimdi bak.
En telefondaki karakter hangisidir?
Geçici meclis çalışanlar doğru mudur?
A.
Mesela bak adam mesela bir aylığına doğru.
Spike, B. Colt, C. Poco, D. Kendi fotoğrafı. Poco.
Yok yok abi parasını
Poco. Poco. Bence Poco.
Allah razı olsun.
Bence Poco. Evet, doğru bildik. Ve 50 puanımız oldu. Yukarıdaki karakter Brawl Talk'ın hangi zaman çekilmiştir? A. 30 Kasım 2017, B.
He.
30 Kasım 2000 30 Kasım 2017. Önce 30 Kasım 2017'de.
He.
Ah.
Evet.
Ya 30 Kasım 2018.
Doğru.
Bilemedik abi bu soruyu. 45 puanla devam ediyoruz.
Salih abi sen bak iki tane şıkkımız var.
14.
Biz şimdi her şey bizim elimizde olsa ben seni anlıyorum.
soruya geçelim. Yukarıdaki karakter ilk çıkan iki yıldız gücü hangisidir?
Bu paranın da çok bir para olmadığını da ben farkındayım.
A. Cihaz, B.
Tamam mı?
Oyun, C. Şarj, D.
Bunu senin yapacağın bir şey var.
Ekstra can.
Ya bu aracı satacaksın, kendini kurtaracaksın.
D. Ekstra can. İlk önce ekstra can çıktı bence.
Eğer kazanmıyorsa. Ha. Ha. Yok yok.
Ekstra can.
Yok. Şimdi sen
Ekstra can.
ha.
Evet, biliyordum, ekstra can. Ve 50 puanımız oldu. Evet, şimdi 50 puanımız var. Ve 15 soru ve ses sorusumuş.
Şimdi bak ve vallahi bak bende 5 sene sizin Urfa tarafında bir şoför aracı vardı, bende çalıştı. 5 sene çalıştı. 5 sene sonra adam bir sorun olunca ailevi sorundan dolayı işi bıraktı.
Duyduğunuz menü
2 sene çalıştı.
müziği hangi zaman ilk defa eklenmiştir?
Ya çalışan çalışır, çalışmayan çalışmaz. Ama sen eski şoför, he, eski şoförün eski bak eski şoförün gene çalışıyordu.
2006'da Brawl Stars bulunmamıştı.
Yani çalışan adam çalışır, çalışmayan adam da bahane bulur.
2017. B 2017.
O önemli değil.
Eminim 2017.
Senin bu arabanın nedeni ne? Arabanın nedeni ne?
C işte bu, bildik ve 55 puanımız oldu. Evet arkadaşlar, 55 puanımız oldu şu an. 16. soruya geçelim.
Yukarıdaki karakterin süper gücünün yani ultisinin ismi nedir? Yani A. Ayının gücü, B. Hayvan gücü, D. Süper ayıcık, A. Ayı gücü. A. C. C. Ayı gücü. C. Cevap C bence, ben öyle biliyorum. C mi?
Allah Allah.
Evet. Ve 60 puanımız oldu.
Salih abi bu arabanın gerçek değeri o mu?
60 puanımız ve 17.
Yok ben bilmiyorum ya.
soruya geçiyoruz.
Ben galerici miyim abi, anlamam ki. Yani
Yukarıdaki kostümün ismi nedir? A. J. D. Frank, B. D. J. Frank, C. Pop Frank, D.
hı,
Disco Frank, B. D. J. Frank. Bence D. J. Frank. D. J. Frank, D. J. Frank.
hı,
Bakalım doğru mu? Evet, D. J. Frank.
hı,
Ve 65 puanımız oldu.
hı,
65 puanım var. 18. soruya geçelim. 65 puanım.
hı, hı.
Brawl Stars'a en çok benzeyen oyun hangisidir?
Anladım.
A. Super Cats, A.
Şimdi bir iki tane eski bizim çalışanlar var.
B. Brawling Animals, D.
Ben onları bir arayayım.
Spot Attack, C.
Sorayım.
Bomb Bash.
Araba ara,
C. Bomb Bash. C bence. Evet, Süper Cat.
tamam. Hele sen yarın gel. Yarın zaten iş az olur.
Bildim. Ve 70 puanım oldu arkadaşlar. 19.
Hı.
soruya geçelim.
Pazartesi günleri dolu olur. Diğer günler zayıf olur da sanki artık her geçen gün artık her geçen gün düşer, her geçen gün düşer.
Bu kaç elmas? 150. 150 altın bence.
Ta ki 10.
15, 15 değil.
aya kadar düşme devam eder.
25.
10. aydan sonra geri yükselme devam eder.
C 25.
Hı. Yok yok. Yok yok sen
Yani C. Bence C'dir. C. C.
abi sen göre bak sen yarın göreceksin.
Ya 20 mi ya?
Orada yarın inşallah görürsün. Orada öyle kimse kalmaz kalmaz.
Evet, yanlış bildik. 70 puanımız var hala.
Bugüne bakma sen belki bugüne önemli. Bir de şimdi kargolar çok yoğun olduğundan kiralık tutuyorlar. Yani mevsimlik tutuyorlar. Bir aylığına 20 günlüğüne. Ha.
Arkadaşlar hangi hayvana hangi hayvan A hayvanı yoktur.
Ha.
B papağan, C serçe kuşu, D civciv.
Ha.
Civciv.
Vallahi vallahi bak bende bir tane Urfalı arkadaş geldi.
Civciv. Bence civcivdir yani.
Bizim yanımızda çalıştı. Ha ha. Ha.
Civciv.
Ha. Ha. Ha.
Evet, civciv. Ve 75 puanla 75 puanım var şu an.
Ha. Vallahi bak benim yanımda 5 yıl çalıştı. Çocuk geldiğinde bir Karamel'de oturuyordu.
Evet arkadaşlar.
Bir geldi. Önce benim yanımda işçi olarak başladı.
Evet, bitti.
Yani mühendis çalıştı.
Evet, şeyimiz bitti artık.
Sonra dedi abi dedi hacı ben dedi bir araba alayım dedi.
75 puanla kaldım.
Gel bana dedi borç harç ver dedi.
Sizleri seviyorum.
Yardım et peşinat vereyim bir tane dedi.
Hoşça kalın.
Böyle ha
Mutlu kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. 10.000 like'da bunun ikincisi geliyor. Mutlu kalın. Bay bay.
ha.